Merhaba, merhaba, merhaba. İkinci bölüm, yani madenciliğin ikinci bölümü bu. Kaldığım yerden devam ediyorum. Da demirler bile pişmedi yani. O kadar yeni devam ediyorum. Şimdi yemek yedim. Canım doluyor. Şunları öldüreyim ki uyuyabileyim. Creeper. Creeper. Skeleton amca. Ya okçulardan nefret ediyorum ya. Ya ka ya sen kimsin lan bana vuruyorsun? Kimsin lan sen? Şimdi uyuyabilir İnşallah. Evet, uyudu. Ah. Ben bunları niye giymedim acaba? Neyse, böyle skinimi görmüş olun. Tamam. Şimdi bizim o mağara neredeydi? Girdiğimiz üçüncü bölümde girdiğimiz mağara nerede? Unuttum. Buradaydı büyük ihtimalle. Burası mıydı? Yok, burası değildi. Neredeydi ya? Dur, ben video kaçta başladım? İki dakika olmuş. İki geçe başladım değil mi? Bir de bir dakika. Ben bir bakayım videodan. Şimdi önceki bölümden bakıyorum. YouTube'dan yani. Bakalım. Merhaba arkadaşlar. Ee, e, Arda Minecraft'ta nereye girmişim?
Kaçıncı bölüm oluyor bu? Üçüncü bölüme hoş geldin. Şimdi bu bölüm... Şimdi...
Benim buldu ha.
üç altı dakika sonra yani yirmi kırk. Ee, evet mağara şurada zaten. Hemen girelim. Hop. Bir blok. Heh, tamam. Hatırladım. Hatırlamadım daha doğrusu, baktım. Şimdi şu benim mağara neredeydi? Orayı kapattık ya. Heh, burasıymış. Ha, evet, buradan girmişim galiba. Hmm. Evet, buradan girmişim. Patlama. Bak, kömür verdi bize. <laughs> Buradan inelim. Tamam. Ehe, ıskaladı, ıskaladı, ıskaladı. Gel lan. O... Buradan mıymıştım? Şimdi burada bir şey yoktu. Buradan devam etmiştik. Ha evet, burada bir ravin bulmuştuk. Tamam, hatırladım. Hatırlamadım. Baktım. Şimdi bunu alalım buradan. Ee... Ah! Gerek kalmadı. Düştük yani. Çok güzel bir şekilde düştük. Of ya, düştüm ya. Ya. Of. Böyle güzel bir merdiven oldu.
Uh, redstone buldum. Burası kaçıncı kat? yirmi. Şurada lav var. Diamond olabilir. Burada olabilir. Ama ben buradan gideceğim. Selam. Uf, kurtulduk. Aa! Hı. yedi dakika oldu galiba. Videoya başlayalı. Tamam. Aslında benim diamond pickaxe'im vardı. Değil mi? Yanımda mı? Yanımda. Tabi diamond bulsak da kılıç yapsak. Buradan geldim. Bir sürü demir bulduk. Artık geçiyorum demirlere. Dur. Dungeon mu var? Yok. Nerede? Burada. Iskaladı salak. <gasps> Meşalem yok. Of ya.
Of. Kusura bakmayın. Yoksa video çok uzayacak şimdi, gideceğim şey alacağım. Ay. Of ya. Nasıl geçeceğim ben buradan? Buradan geçerim. Ne olacak? Sen çok mu akıllısın Olaf? Salak lav, salak lav. Neden bu kadar kastı bu? Sinir oldum ya. Yeter. Ya. <laughs> Neredeyim ben şimdi? Kafamı karıştırıyor. Ya avradın.